Birden durup dururken içim cız etti. Bir baktım gene aynı karın ağrısı. Öyle özlemişim ki seni.
Hiç gurur yok mu lan sende?
Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değil? Her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun. De ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu kodumun hayatında. Benimkisi de sensin. Ne yapayım?
Ya bela çıkarırsa?
Çıkarmam.
Ya çıkarırsa?
Çıkarmam ya. Baktım olmuyor, bir kenarda kafama sıkarım.
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez.
Kendini de beni de ne hale soktuğunu görmüyor musun lan?
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Dedim keşke böyle yapmasaydı. Duygularım yarım kalmasaydı. Aslında unutmak kolaydı. Özlemek diye bir şey çok.
Nasıl olamadı lan? Bu kaçıncı? Kaç defa konuşmadık mı? Kaç defa konuşmadık mı lan? Daha kaç defa konuşalım? Söylenecek ne kaldı ulan şerefsiz?
Arayan bulur bir şekilde yolları. Gitmek için yarattın sorunları. Ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım olman. Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin. İyi rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Sordum kendime niye yaptı diye. Katlanamıyorum ben sahteliğe. Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye? Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez.
Ben seni çok seviyorum.
Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez.